Herkese merhaba. Geleneksel tenekede tavuk şenliklerimize hoş geldiniz arkadaşlar.
<laughs> Hoş geldiniz.
Hatırlarsanız ilkini Zaferler'de yapmıştık. Akarsu kenarında harika olmuştu.
Yanlış.
İkincisini de zeytin alanında yapmıştık. Hatırlarsanız bir önceki evimizde. O da harika olmuştu. Evet, hep birlikte tavuğumuz bakıyoruz nasıl pişmiş arkadaşlar. Bismillah. Bugün de üçüncüsünü gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak.
Evet, çok merak ediyorum nasıl olacak.
Hadi tenekede tavuğumuzu yapalım.
<laughs>
Ben burada biraz dal parçaları kestim. Tabii tenekede tavuk yapmak için arkadaşlar bu dalları çok iyi ayarlamak gerekiyor. Değil mi sen?
Evet.
Biraz daha. Bu kadar yeter değil mi sen?
Bilmiyorum, ben karışmıyorum biliyorsun.
Ben sana sormuyorum.
<laughs> Biliyorsun ben karışmıyorum. İlkinde karışmam sonucu neler oldu hep birlikte gördük.
Sana sormayacağım.
O yüzden karışmayacağım.
Evet, tenekede tavuk yapmak için burası gayet müsait. Şurada yapabiliriz.
Evet, açık alan.
Değil mi Esen? Evet. Evet, şimdi malzemelerimizi gösterelim.
Burada yapılabilir. Tavuğumuzu soslamak için neler koyacağız? Yarım çay bardağı sıvı yağ koyacağız. 2 yemek kaşığı yoğurdumuz var. 1,5 yemek kaşığı salçamız var. Tabii ki tuzumuz, işte isteğe göre pul biberimiz ve sarımsak ekleyeceğiz. Sebzelerimizi de altına pişmesi için koyacağız. Çünkü tavuğun yağıyla pişiyor altta onlar. Çok lezzetli oluyor. O yüzden şimdi başlayalım. Yani sebzeyi alta koymanızı her zaman tavsiye ediyoruz. Önce malzemelerimizi karıştıralım. Sosumuzu hazırlayalım. Biz daha önce yoğurt koymamıştık değil mi Tarık?
Yok.
Koymamıştık.
Koymamıştım.
Yoğurt koyun diye önerilmişti. Bu sefer yoğurtla deneyeceğiz.
Evet.
Bakalım nasıl olacak.
Çok daha güzel kızarıyormuş herhalde.
Evet. Biber salçamız, sıvı yağımız, tuzumuzu ekleyelim.
Böyle sos az gibi görünüyor ama oldukça yeterli bir sos bu. Aslında aklıma şey geldi. Dün akşamdan bunu yapıp hazırlasaydık, sosta bekletseydik daha mı güzel olurdu?
Ya tabii terbiyeli olmuş olurdu.
Evet. Sarımsak çok güzel aroma veriyor.
Kaşık düştü hesap.
Düşmüş. Sarımsağı biz çok bol seviyoruz. O yüzden böyle 5 tane falan rendeliyorum.
Evet, sarımsak hem sağlıklı antibiyotik niyetine.
Evet, salatada her şeyde kullanıyorum ben sarımsak.
Özellikle değil mi?
Yemeklerde, tüm yemeklerde.
Özellikle salatada güzel oluyor.
Evet, çiğ de tüketmek gerekiyor çünkü. Salatada harika oluyor. Daha önce söylemiştim, salatada deneyenler olmuştu. Herkes yazdı. Çok da beğenenler oldu.
Evet. Güzel yorumlar gelmişti.
Evet, pul biberimizi de atalım. Pul biber tabi acı sevmeyen atmaya da bilir. Şimdi bir güzel karıştıralım. Tamam. Mis gibi koktu. Harika bir sos.
Bence de. Acıktım.
Acıktım acıktım deyip durma. Ondan sonra <laughs> kızıyorlar bana.
Değil mi? Aç bırakıyorsun.
<laughs> Niye aç bırakıyorsun?
Tarık zayıflamış falan. <laughs>
Ha, Tarık'ın bünyesi böyle. Ve çok hareketli olduğu için kilo tutmuyor. Ama çok da yemek yer. İnanılmaz yemek yer ama çok hareketli bir insan. O yüzden kilo tutmuyor.
Ya kilom aynı zaten. Hiç zayıfladım falan yok.
Evet, ne zayıflamıyorsun da almıyorsun da yani.
Kilo evet, aynı kilodayım.
Hareket böyle bir şey.
Evet, şimdi tavuğumuzu sosluyoruz arkadaşlar.
Şimdi tavuğumuzun kanat keseyim mi önce?
Aslında bıçak bıçak Esen. Aha, tabii tabii. Önce kes ki sos içine girsin güzel güzel.
Tamam. Şimdi güzelce soslayalım. Hatta bence bunu mesela soslayıp akşamdan buzdolabında bekletsek, nasıl eti marine ediyoruz ya, çok daha lezzetli olur.
Evet. Evet, gayet güzel oldu.
Tabii ateşi yakana kadar bunu içine koyacağız. Ne ateşi yakıyor? <laughs> <laughs> Diyorum ateşi yakana kadar beklesin sosta. Ben taktım sosta bekletme.
Şanslı. Tavuk istiyorsan 3 kere dil çıkart. 1, 2, 3. Aferin oğluma benim ya. Aferin oğluma benim. <laughs> Akıllı çocuk. Evet, hazır tavuğumuz. Şimdi aparatımızı takalım. Bu aparatı kim gönderdi sen?
Dilek Hanım'ın eşi
Evet. Dilek ablamızın eşi.
İzmir'den
Hı hı. Çok teşekkürler. Her kullandığımızda onu hatırlıyoruz.
Süleyman abi.
Süleyman abi. Süleyman abi. Süleyman abimize buradan selamlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir aparat.
Evet, gerçekten çok teşekkürler.
Kendi el emeği.
Kendi elleriyle yapmış bu aparatı.
Evet.
Her tenekede tavuk yaptığımızda Süleyman abi hatırlıyoruz.
<laughs> Evet.
Değil mi? Şimdi malzeme.
Buradan Dilek Hanım'a,
Evet.
hanım deyince bana kızıyor. Sevgili Dilek'e, Süleyman abimize ve Umut'a ve annesine babasına sevgilerimizi, selamlarımızı da yolluyoruz.
Evet. Selamlar, sevgiler.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Evet, şimdi malzemelerimizi koyuyoruz arkadaşlar. Sen patatesleri soymamışsın.
Soyacağım.
Soyacak mısın? Ne zaman?
<laughs>
Ateşe yaktıktan sonra.
Sen at, ben sonra soyarım.
<laughs> Şimdi biberlerimizi koyuyoruz şu şekilde. Önce domatesleri koyalım.
Domates, evet, suyunu salar.
Yok, ilk önce patatesleri koyalım.
Ama onları soyacağım ben. Evet, patatesimizi soyuyoruz ki tavuğun yağıyla pişecek. Hemen yemeğe hazır olsun. Kabuksuz olsun diye. Soyup öyle koyacağız.
Kuzunun sesini duyuyor mu?
Kuzucuk bağırıyor.
Ha, komşumuzun kuzusu yeni doğdu.
<laughs>
Bu da annesi.
Şunu da bunu 2'ye 3'e bölüyorum. Sosla nasıl güzel pişer var ya. Ne oldu şanslı?
Şeyden korkuyor. Silah patlıyor.
<laughs> Sesi duyuyor.
Korktun mu? Şanstiko. Şanstiko. Korktun mu sen oğlum?
Korkma, biz buradayız.
Korkma oğlum. Baba burada.
Tamam. Domatesleri aralara. İyi mi böyle?
Evet.
Biberleri de delelim bence, değil mi? Şöyle. Üste mi?
Hı. Tabii öyle.
Isıyla pişer zaten.
Hı hı.
Şunları da atacağım.
Bunlar da sarımsak.
Evet, çok faydalı.
Hem de lezzet veriyor.
Tamam, benim işim bu.
Evet. Şimdi ateşimizi yakıyoruz. Evet, tavuğumuzu takıyoruz. Ve birazdan ateşimizi yakacağız.
Evet, iyice sıkıştırıyoruz.
Şu sırt kısmından şöyle iteliyoruz ki tavuk aşağı doğru kaymasın. Evet. Nasıl görünüyorsa.
Bakayım. Çok güzel.
Aslında şöyle şöyle tutsak daha mı geniş? Yok, aynı. Genişlik aynı. Evet, gayet güzel. Harika görünüyor. Ben ellerimi yıkayayım. Burası iyi. Evet. Oldu. Bismillah. Evet. Şöyle iyicene kapatalım Esem. Değil mi?
Evet.
Hava almasın. Şunları çekelim. Yanmasınlar değil mi?
Evet.
Sonra evi yakmayalım.
Bu sefer hiç karışmıyorum. Fark etseniz hiç sesim çıkmıyor. Çünkü hiçbir şeye sebep <laughs> olmak istemiyorum.
Bu sefer olacak.
2 dakika sonra 40 dakika oluyor.
Tamam, yağmur güzel yağıyor.
<laughs> Sen sevdin orayı, bekle istersen.
Kaç dakika oldu desem?
Bilmiyorum. <laughs> Bakmam lazım. Evet, sen nöbete devam. Yağmur da hızlandı bu arada.
Meteorolojiye baktık, akşam gösteriyordu yağmuru. Erken geldi. Şu an tavuğumuzu koruyoruz yağmurdan.
Neyse, önlemini bulduk.
Evet. Tavuğumuza bakıyoruz nasıl olmuş. Güzel kızarmış mı?
Evet, bismillah, bakalım nasıl oldu.
Çok heyecanlıyım mesela.
Evet.
Bakalım nasıl olmuş.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu sefer pişti herhalde. Değil mi?
Yani üstü sosu yanması normal, içi önemli.
Pişti pişti. Ya önemli olan içi. İçi güzel pişmiş. Yaklaştır istersen. Evet güzel.
Sos yanabilir de. Şimdi keseceğiz, bakacağız. Kendimizi kandırmıyoruz inşallah. <laughs> Bir alalım bakalım.
Pişmiş pişmiş. Çok güzel pişmiş. Derisi yanmış ya. O kadar olacak. İstersen sen çıkartırsan.
Aman yok, ben çıkarım.
Oo, harika pişmiş Esen.
Bakalım. Güzel gözüküyor.
Evet. Bıçak. Bakın arkadaşlar. Yanan deri. Tavuğun içinde hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi. Deri biraz yanmış. Biraz da bayağı yanmış. İçi güzel pişmiş.
Oo, güzel. 10 numara.
Kanadına bakalım. Harika.
Bence bu sostan dolayı evet.
Sos yandı bence. Yoğurt mu yandı acaba?
Bilemiyorum.
Ama oldu bu sefer ya.
Oldu oldu, güzel.
Evet, güzel pişmiş arkadaşlar.
Önemli olan çiğ kalması.
Evet. Sadece derisi yanmış.
Evet, tadına bak bakalım.
Önce Şanslıko baksın. Şanslıko al oğlum. Ama sıcak Esen.
Sıcak biraz soğuk.
Soğuması lazım.
Bak bakalım nasıl olmuş. Gurme şanslı.
Şunlara bakalım. Süper. Tavuğun suyuyla pişmiş. Harika. Domates olduğu için tabii suyu bol olmuş. Daha güzel.
Çok güzel ya.
Sarımsaklarım kaldı. Evet, harika. Şuna da bakayım. Bir tenekede tavuk festivalinin daha sonuna geldik. <laughs> Şimdi soğutmadan gidip yiyeceğiz.
Evet.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.
Like da atın arkadaşlar. Görüşürüz. Seviyoruz sizleri. Sen domatesler bizim bahçeden mi?
Evet, o topla dediler ya, yeşilleri turşu yap dediler. Yaptım.
Hı, domates turşusu. Hı, çok güzel.
Evet. Çok güzel oldu. Salatalık turşusunu da ben yaptım.
Hı.
Evet, keselim.
Evet. Tavuğumuzu keselim.
Evet. Sebzelerin içinde olan sostan, tavuğun sosundan üzerine döktüm. Daha yumuşak olsun diye. Fırında da böyle birkaç dakika beklettim sıcakta. Çok daha lezzetli oldu sosu üzerine dökünce.
Evet, harika görünüyor. Patatesimizi de pişirdik arkadaşlar. Bunu gösterelim. Şöyle. Patatesimiz de güzel pişti. Sarımsağımız da aynı şekilde. Evet, bize afiyet olsun.